Yıkın camlarını! Bir dakikada geliyor.
Alırken kızayım dedi ya.
Evet, hepsi hepsi dolandırıldı buradaki insanların.
Ne oluyor? Gel buraya.
Çocuk ağlıyor.
Gel buraya.
Buraya gel.
Vallahi billahi var ya. Aklını alırım senin ha. Yazık kurban mı ya? Yazık günah ya. Ne oluyor lan?
Müracaatlar alınacak peyderpey. Şu an burada yapılacak işlem yok. Alanı terk edeceğiz. Tarımdan arkadaşlar. Biz gerekli çalışmayı takip edeceğiz. Sizden ricam bu alanı boşaltın. Biz de işimizi rahat rahat yapalım.
İnsanlar bu kadar alacak olmaz ya. Kurban bayramı. İnsanların duygusallığıyla oynamayın ya.
Evet. Oğlum gelsin.
Alacağız. Şimdi bunların analizini yaptıracağız. Çünkü bize söz verilen veya vaat edilenlerle hiçbir alakası yok. Yani, Baktık.
Ne çıktı abi, baktınız peki? Ne çıktı abi içine?
yani, Kıyma diye içine koydukları şey sadece yağdan ibaret. İnanılmaz bir durum. Yani bu adamla ben birebir konuştum.
Ne kadar para vermiştiniz?
yedi bin yüz dört tane hisse yirmi sekiz bin dört yüz lira verdi. Söylenilenle önümüze konanların gerçeklikle hiçbir ilgisi yok.
Şikayette bulundunuz.
Evet. Bildiğimiz kadarıyla firmanın sahibi denen kişi de oradaymış.
Hı hı.
E, firmanın sorumluları zaten bir saat evvel kaçtılar.
Ne oldu abi? Ne geldi?
Kasıtlı olarak dolandırıcılık vardır burada. Gerekeni yapsın devlet. Bizi dolandırdılar kardeşim. Kurban keseceğiz. Kestik, verdik parayı. yedi bin yüz lira para aldılar bizden. Fiş verdiler. Geldik ki hazır et. Ve defterleri de burada. Altı ayın altısında kesilmiş etler. yirmi altı bin sekiz yüz dört kilo et gelmiş. Ödenen paralar hangi firmalardan etler alınmış? Tırlara verilen paralar. Köpek eti mi, eşek eti mi neydi belli değil. Kurban eti böyle mi olur kardeşim? Biz sucuk pastırma mı istedik ondan adamdan ya? Buyur. Buyur.
Bakın şöyle bir bakın.
Buyur.
Bakın şöyle.
Bugün kesilmiş et donmuş kardeşim.
Abi şunu da gösterir misin?
Buyur. Salama bırakın.
Onun ne olduğu belli.
Yarısı kum, yarısı kum, toprak karışık.
Ee, Ankara'dan dondurulmuş et getirdi. Yayla Et Mangal'da.
Güvenerek geldik. yedi bin yüz liraya yirmi iki kilo karşılığında e, bir hisse satın aldık. Buyurun, makbuzum burada. E, geldik, hayvanımızı da gördük. elli altı küpe numaralı hayvanımız da burada. Geldiğimizde farklı bir manzara ile karşılaştık. E, bize kokmuş et getirildi. Dondurulmuş bir şekilde. Biz bunu kabul etmek istemiyoruz. Mağduruz.
Şikayetçi olacaksınız.
Şikayetçiyiz ve sonuna kadar mağduruz. Bu etleri de kabul etmiyoruz.
Buyur. Şu bisteye bakar mısın? Şu bisteye bakar mısın kardeş? Bozuk hepsi et. Adedi, adedi. Adedi. Hep bozulmuş etler.
Evet, kıyma, paketlenmiş kıyma e, ve kuşbaşı et verilecekti.
Hı hı.
Yalnız bunlar dondurulmuş olarak söylenmedi bize.
Hı.
Bir ikincisi, şimdi şu kıyma kimin kurbanı? İçeride ne e, küpe numarası, ne şah üstünde, bakın şöyle çekin.
Zaten kıyma değil bu ayrıca.
Bu kimin kıyması yani? Şimdi bu abiyle benim hayvanım karıştı.
Hı hı.
İçinde ne et olduğu belli değil. Dondurulmuş. Bu kurban olmaz. Böyle biz bunu pay edemeyiz. Bunu tekrar do, e, açıp tekrar şey yap, don, buzda buzluğunu buzluğa koyduğun zaman bu zaten bozulur yani.
Siz ne kadar ne kadar para verdiniz abi siz kurban kesim için?
Hisse başı yedi bin yüz lira.
Hisse başı yedi bin yüz lira verdim.
yedi bin yüz lira para veriyorsunuz.
Evet.
Oradan gelecek paylar bu şekilde mi geliyor?
Evet.
Bu şekilde Ankara'dan gelmiş. Tır şoförünün de beyanı bu şekilde.
Ankara'dan mı gelmiş bu etler?
Aynı zamanda elimizde evraklar da var Ankara'dan geldiğine ilişkin.
Hı hı.
Ankara'dan getirmişler ama Ankara'ya nereden geliyor? Bu etler ne şekilde tedarik edilmiş? Belirsiz.
Bakın şöyle çekin. Burada ne hisse, yani şahıs ismi yazıyor, ne hiçbir şey. Bu paketlenmiş bir et yani. Sadece e,
Ben burada et aldım. Sahibi bana bıçak çekti. Bin kişi var. Bin kişinin mağduriyeti aynı. Herkesi aynı şekilde dolandırmış adam.
Aa, gelsin de saldırsın. Gelsin saldırsın.
Dedi ki işte kıyma yapılacak, birer kilo şeklinde size paket edip vereceğiz, vereceğiz dedi. Biz de bugün gün verdiler, geldik, karşılaştığımız manzara bu. Ve içerisi kokmuş etle dolu. Bakın manzaraya bakın. Halimize bakın. Evet, dokuz yüz kişi.
Abi içeriden alalım da gidelim. Buradan verip oradan alıyoruz herhalde. Yok, orada orada. Burada kesiliyor. Burada kesiliyor. Dışarıdan mı kesiliyor?